Üçüncü esas. Fail muktedirdir. Evet, nasıl haşrın muktezisi şüphesiz mevcuttur, haşrı yapacak zat da nihayet derecede muktedirdir. Onun kudretinde noksan yoktur. En büyük ve en küçük şeyler ona nispeten birdirler. Bir baharı halk etmek, bir çiçek kadar kolaydır. Evet, bir kadir ki, şu alem bütün güneşleri, yıldızları, avalimi, zerratı, cevahiri nihayetsiz lisanlarla onun azametine ve kudretine şehadet eder. Hiçbir vehim ve vesvesenin hakkı var mıdır ki, haşr-ı cismani o kudretten istibad etsin? Evet, bilmüşahede bir Kadir-i Zülcelal, şu alem içinde her asırda birer yeni ve muntazam dünyayı halk eden, hatta her senede birer yeni seyyar, muntazam kainatı icat eden, hatta her günde birer yeni muntazam alem yapan, daima şu semavat ve arz yüzünde ve birbiri arkasında geçici dünyaları, kainatları kemal hikmetle halk eden, değiştiren ve asırlar ve seneler belki günler adedince muntazam alemleri zaman ipine asan ve onunla azamet-i kudretini gösteren ve yüz bin çeşit haşrın nakışlarıyla tezyin ettiği koca bahar çiçeğini, küre-i arzın başında bir tek çiçek gibi takan ve onunla kemal hikmetini, cemal-i sanatını ishar eden bir zat, nasıl kıyameti getirecek, nasıl bu dünyayı ahiretle değiştirecek denilir mi? Şu kadirin kemali kudretini ve hiçbir şey ona ağır gelmediğini ve en büyük şey en küçük şey gibi onun kudretine ağır gelmediğini ve hadsiz efrat bir tek fert gibi o kudrete kolay geldiğini şu ayeti kerime ilan ediyor. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Şu ayetin hakikatini 10. sözün hatimesinde icmalen ve Nokta Risalesinde ve 20. mektupta izahen beyan etmişiz. Şu makam münasebetiyle üç mesele suretinde bir parça izah ederiz. İşte kudret-i ilahiye zatiyedir. Öyleyse acz tahallül edemez. Hem melekutiyet eşyaya taalluk eder. Öyleyse mevani tedahül edemez. Hem nispeti kanunidir. Öyleyse cüz külle müsavi gelir ve cüz'i külli hükmünü geçer. İşte şu üç meseleyi ispat edeceğiz. Birinci mesele. Kudret ezeliye, Zat-ı Akdes-i İlahiye'nin lazımı zaruri zatiyesidir. Yani biz zarure zatın lazimesidir. Hiçbir ciheti infikaki olamaz.
Öyleyse kudretin zıttı olan acz, o kudreti istilzam eden zata bilbedahe arız olamaz. Çünkü o halde cem-i zıddeyn lazım gelir. Madem acz zatı arız olamaz, bilbedahe o zatın lazımı olan kudrete tahallül edemez. Madem acz kudretin içine giremez, bilbedahe o kudret-i zatiyede meratip olamaz. Çünkü her şeyin vücut meratibi o şeylerin zıtlarının tedahülüyledir. Mesela hararetteki meratip, bürudetin tahallülüyledir, hüsündeki derecat, kubhun tedahülüyledir ve hakeza kıyas et. Fakat mümkinatta hakiki ve tabii lüzum-u zati olmadığından mümkinatta zıtlar birbirine girebilmiş. Mertebeler tevellüd ederek ihtilafat ile tagayyürat-ı alem neşet etmiştir. Madem ki kudret-i ezeliyede meratip olamaz, öyleyse makdurat dahi bir zarure kudrete nispeti bir olur. En büyük en küçüğe müsavi ve zerreler yıldızlara emsal olur. Bütün haşr-ı beşer, bir tek nefsin ihyası gibi, bir baharın icadı, bir tek çiçeğin sunu gibi o kudrete kolay gelir. Eğer esbaba isnat edilse, o vakit bir tek çiçek bir bahar kadar ağır olur. Şu sözün ikinci makamının dördüncü Allahu Ekber mertebesinin ahir fıkrasının haşiyesinde, hem 22. sözde hem 20. mektupta ve zeylinde ispat edilmiş ki, hilkat-ı eşya, vahid-i ehade verilse bütün eşya bir şey gibi kolay olur. Eğer esbaba verilse bir şey, bütün eşya kadar külfetli, ağır olur. İkinci mesele ki, kudret, melekutiyet eşyaya taalluk eder. Evet, kainatın ayna gibi iki yüzü var. Biri mülk ciheti ki, aynenin renkli yüzüne benzer. Diğeri melekutiyet ciheti ki, aynenin parlak yüzüne benzer. Mülk ciheti ise zıtların cevelengahıdır. Güzel çirkin, hayır şer, küçük büyük, ağır kolay gibi emirlerin mahalli vürududur. İşte şunun içindir ki Sani Zülcelal, esbab-ı zahiriyeyi tasarrufat-ı kudretine perde etmiştir. Ta dest-i kudret, zahir akla göre hasis ve nalayık emirlerle bizzat mübaşereti görünmesin. Çünkü azamet ve izzet öyle ister. Fakat o vesait ve esbaba hakiki tesir vermemiştir. Çünkü vahdet-i ehadiyet öyle ister. Melekutiyet ciheti ise her şeyde parlaktır, temizdir. Teşahhusatın renkleri, muzahrefatları ona karışmaz. O cihet vasıtasız kendi halikine müteveccihtir. Onda terettüb-i esbab, teselsül-ü ilel yoktur. Ona illiyet, maluliyet giremez, eğri büğrüsü yoktur. Maniler müdahale edemezler. Zerre, şemse kardeş olur.
Elhasıl, o kudret hem basittir, hem namütenahidir, hem zatidir. Mahalli taalluku kudret ise hem vasıtasız, hem lekesiz, hem isyansızdır. Öyleyse o kudretin dairesinde büyük küçüğe karşı tekebbür yok. Cemaat ferde karşı rüçhanı olamaz. Kül cüze nispeten kudrete karşı fazla nazlanamaz. Üçüncü mesele ki, kudretin nispeti kanunidir. Yani çoğa, aza, büyüğe, küçüğe bir bakar. Şu meseleyi gamızayı birkaç temsille zihne takrib edeceğiz. İşte kainatta şeffafiyet, mukabele, muvazene, intizam, tecerrüt, itaat birer emirdir ki, çoğu aza, büyüğü küçüğe müsavi kılar. Birinci temsil, şeffafiyet sırrını gösterir. Mesela, şemsin feyzi tecellisi olan timsali ve aksi, denizin yüzünde ve denizin her bir katresinde aynı hüviyeti gösterir. Eğer küre-i arz, perdesiz güneşe karşı muhtelif cam parçalarından mürekkep olsa, şemsin aksi her bir parçada ve bütün zemin yüzünde müzahemetsiz, tecezzisiz, tenakussuz bir olur. Eğer faraza şems, faili muhtar olsaydı ve feyz-i ziyasını timsali aksini iradesiyle verseydi, bütün zemin yüzüne verdiği feyzi bir zerreye verdiği feyzden daha ağır olamazdı. İkinci temsil, mukabele sırrıdır. Mesela, zihayat fertlerden yani insanlardan terekküp eden bir daire-i azimenin noktayı merkeziyesindeki ferdin elinde bir mum ve daire-i muhitteki fertlerin ellerinde de birer ayne farz edilse, noktayı merkezinin muhit aynelerine verdiği feyiz ve cilve-i akis, müzahemetsiz, tecezzisiz, tenakussuz nispeti birdir. Üçüncü temsil, muvazene sırrıdır. Mesela hakiki ve hassas ve çok büyük bir mizan bulunsa, iki gözünde iki güneş veya iki yıldız veya iki dağ veya iki yumurta veya iki zerre, herhangisi bulunursa bulunsun, sarf olunacak aynı kuvvetle o hassas azim terazinin bir gözü göğe, biri zemine inebilir. Dördüncü temsil, intizam sırrıdır. Mesela en azim bir gemi, en küçük bir oyuncak gibi çevrilebilir. Beşinci temsil, tecerrüt sırrıdır. Mesela teşahhusattan mücerret bir mahiyet, bütün cüz'iyatına en küçüğünden en büyüğüne, tenakus etmeden, tecezzi etmeden bir bakar girer. Teşahhusat-ı zahiriye cihetindeki hususiyetler müdahale edip şaşırtmaz. O mahiyeti mücerredenin nazarını tağyir etmez. Mesela iğne gibi bir balık, balina balığı gibi o mahiyeti mücerredeye maliktir. Bir mikrop, bir gergedan gibi mahiyeti hayvaniyi taşıyor.
Altıncı temsil, İtaat sırrını gösterir. Mesela bir kumandan arş emriyle bir neferi tahrik ettiği gibi, aynı emirle bir orduyu tahrik eder. Şu temsili itaat sırrının hakikati şudur ki, kainatta bir tecrübe, her şeyin bir noktayı kemali vardır. O şeyin o noktaya bir meyli vardır. Muzaaf meyil, ihtiyaç olur. Muzaaf ihtiyaç, iştiyak olur. Muzaaf iştiyak, incizab olur. Ve incizap, iştiyak, ihtiyaç, meyil, Cenab-ı Hakk'ın evamiri tekviniyesinin mahiyeti eşya tarafından birer habbe ve nüve-i imtisalidirler. Mümkinat mahiyetlerinin mutlak kemali, mutlak vücuttur. Hususi kemali, istidatlarını kuvveden fiile çıkaran ona mahsus bir vücuttur. İşte bütün kainatın kün emrine itaati, bir tek nefer hükmünde olan bir zerrenin itaati gibidir. İrade-i ezeliyeden gelen kün emri ezelisine, mümkinatın itaati ve imtisalinde, yine iradenin tecellisi olan meyil ve ihtiyaç ve şevk ve incizap birden beraber mündemiçtir. Latif su, nazik bir meyille incimad emrini aldığı vakit, demiri parçalaması, itaat sırrının kuvvetini gösterir. Şu altı temsil, hem nakıs, hem mütenahi, hem zayıf, hem tesir hakikisi yok olan mümkinat kuvvetinde ve fiilinde bil müşahede görünse, elbette gayri mütenahi, hem ezeli hem ebedi, hem bütün kainatı ademi sırftan icat eden ve bütün ukulü hayrette bırakan, hem asar-ı azametiyle tecelli eden kudret ezeliye nispeten şüphesiz her şey müsavidir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Gaflet olunmaya. Şu altı sırrın küçük mizanlarıyla o kudret tartılmaz ve münasebete giremez. Yalnız fehme takrib ve istibadı izale için zikredilir. Üçüncü esasın netice ve hulasası. Madem kudret ezeliye gayri mütenahidir, hem zat akdese lazıme-i zaruriyedir, hem her şeyin lekesiz perdesiz melekutiyet ciheti ona müteveccihtir, hem ona mukabildir, hem tesavi tarafeyinden ibaret olan imkan itibariyle muvazenettedir. Hem şeriat-ı fıtri kübra olan nizam-ı fıtrata ve kavanin-i adetullah'a mutidir. Hem manilerden ve ayrı ayrı hususiyetlerden melekutiyet ciheti mücerret ve safidir. Elbette en büyük şey, en küçük şey gibi o kudrete ziyade nazlanmaz, mukavemet etmez. Öyleyse haşirde bütün zevil ervahın ihyası, bir sineğin baharda ihyasından daha ziyade kudrete ağır olmaz. Öyleyse, مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسِ وَاحِدَةٍ fermanı mübalağasızdır. Doğrudur. Haktır.
Öyleyse müddeamız olan fail muktedirdir, o cihette hiçbir mani yoktur, kat'î bir surette tahakkuk etti. Dördüncü esas. Nasıl kıyamet ve haşre muktezi var ve haşri getirecek fail dahi muktedirdir, öyle de şu dünyanın kıyamet ve haşre kabiliyeti vardır. İşte şu mahal kabildir olan müddeamızda dört mesele vardır. Birincisi, şu alemi dünyanın imkanı mevtidir. İkincisi, o mevtin vukuudur. Üçüncüsü, o harap olmuş, ölmüş dünyanın ahiret suretinde tamir ve dirilmesinin imkanıdır. Dördüncüsü, o mümkün olan tamir ve ihyanın vuku bulmasıdır. Birinci mesele. Şu kainatın mevti mümkündür. Çünkü bir şey kanunu tekamülde dahilse, o şeyde alâ külli hal neşv-ü nema vardır. Neşv-ü nema ve büyümek varsa, ona alâ külli hal bir ömrü fıtri vardır. Ömrü fıtrisi var ise, alâ külli hal bir eceli fıtrisi vardır. Gayet geniş bir istikra ve tetebbuyla sabittir ki, öyle şeyler mevtin pençesinden kendini kurtaramaz. Evet, nasıl ki insan küçük bir alemdir, yıkılmaktan kurtulamaz. Alem dahi büyük bir insandır, o dahi ölümün pençesinden kurtulamaz. O da ölecek, sonra dirilecek veya yatıp sonra subh-ı haşirle gözünü açacaktır. Hem nasıl ki kainatın bir nüsha-i müsaggarası olan bir şecere-i zihayat, tahrip ve inhilalden başını kurtaramaz. Öyle de şecere-i hilkatten teşaüb etmiş olan silsile-i kainat, tamir ve tecdid için tahripten, dağılmaktan kendini kurtaramaz. Eğer dünyanın eceli fıtrisinden evvel, iradi ezeliğinin izniyle harici bir maraz veya muharrip bir hadise başına gelmezse ve onun sani hakimi dahi eceli fıtriden evvel onu bozmazsa, herhalde hatta fenni bir hesapla bir gün gelecek ki, اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَاِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَاِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ وَاِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَاِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ manaları ve sırları Kadir ezeliğinin izniyle tezahür edip, o dünya olan büyük insan sekerata başlayıp, acip bir hırıltıyla ve müthiş bir savt ile fezayı çınlatıp dolduracak, bağırıp ölecek, sonra emri ilahiyle dirilecektir. İnce remizli bir mesele. Nasıl ki su kendi zararına olarak incimad eder. Buz, buzun zararına temeyyü eder. Lüb, kışrın zararına kuvvetleşir. Lafız, mana zararına kalınlaşır. Ruh, ceset hesabına zayıflaşır. Ceset, ruh hesabına inceleşir.
Öyle de, alemi kesif olan dünya, alemi latif olan ahiret hesabına, hayat makinesinin işlemesiyle şeffaflaşır, latifleşir. Kudret-i fatıra, gayet hayret verici bir faaliyetle kesif, camit, sönmüş, ölmüş eczalarda nuru hayatı serpmesi bir remzi kudrettir ki, alemi latif hesabına şu alemi kesifi nuru hayatla eritiyor, yandırıyor, ışıklandırıyor, hakikatini kuvvetleştiriyor. Evet, hakikat ne kadar zayıfsa da ölmez, suret gibi mahvolmaz. Belki teşahhuslarda, suretlerde seyr-ü sefer eder. Hakikat büyür, inkişaf eder, gittikçe genişlenir. Kışır ve suret ise eskileşir, inceleşir, parçalanır. Sabit ve büyümüş hakikatin kâmetine yakışmak için daha güzel olarak tazeleşir. Ziyade ve noksan noktasında hakikatle suret makusen mütenasiptirler. Yani suret kalınlaştıkça hakikat inceleşir. Suret inceleştikçe hakikat o nispette kuvvet bulur. İşte şu kanun, kanunu tekamüle dahil olan bütün eşyaya şamildir. Demek herhalde bir zaman gelecek ki, kainat hakikati uzmasının kışır ve sureti olan alem-i şehadet, Fatır-ı Zülcelal'in izniyle parçalanacak. Sonra daha güzel bir surette tazelenecektir. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ sırrı tahakkuk edecektir. Elhasıl, dünyanın mevti mümkün, hem hiç şüphe getirmez ki mümkündür. İkinci mesele, mevt-i dünyanın vuku bulmasıdır. Şu meseleye delil, bütün edyan-ı semaviyenin icmaıdır ve bütün fıtrat-ı selimenin şehadetidir ve şu kainatın bütün tahavvülat ve tebeddülat ve tagayyuratının işaretidir. Hem asırlar seneler adedince zihayat dünyaların ve seyyar alemlerin şu dünya misafirhanesinde mevtleriyle asıl dünyanın da onlar gibi ölmesine şehadetleridir. Şu dünyanın sekeratını ayat-ı Kur'aniyenin işaret ettiği surette tahayyül etmek istersen bak. Şu kainatın eczaları dakik, ulvi bir nizamla birbirine bağlanmış. Hafi, nazik, latif bir rabıtayla tutunmuş ve o derece bir intizam içindedir ki, eğer ecram ulviyeden tek bir cirm, kün emrine veya mihverinden çık hitabına mazhar olunca, şu dünya sekerata başlar. Yıldızlar çarpışacak, ecramlar dalgalanacak, nihayetsiz fezai alemde milyonlar gülleleri, küreler gibi büyük topların müthiş sadaları gibi vaveylaya başlar. Birbirine çarpışarak, kıvılcımlar saçarak, dağlar uçarak, denizler yanarak, yeryüzü düzlenecek.
İşte şu mevt ve sekerat ile kadir ezeli kainatı çalkalar. Kainatı tasfiye edip cehennem ve cehennemin maddeleri bir tarafa, cennet ve cennetin mevadd münasibeleri başka tarafa çekilir, alem-i ahiret tezahür eder. Üçüncü mesele. Ölecek alemin dirilmesi mümkündür. Çünkü ikinci esasda ispat edildiği gibi kudrette noksan yoktur. Muktezi ise gayet kuvvetlidir. Mesele ise mümkünattandır. Mümkün bir meselenin gayet kuvvetli bir muktezisi var ise, failin kudretinde noksaniyet yok ise, ona mümkün değil, belki vaki suretiyle bakılabilir. Remizli bir nükte. Şu kainata dikkat edilse görünüyor ki, içinde iki unsur var ki her tarafa uzanmış, kök atmış. Hayır şer, güzel çirkin, nef zarar, kemal noksan, ziya zulmet, hidayet dalalet, nur nar, iman küfür, taat isyan, havf muhabbet gibi asarlarıyla, meyveleriyle şu kainatta ezdat birbiriyle çarpışıyor. Daima tagayyür ve tebeddülata mazhar oluyor. Başka bir alemin mahsulatının tezgahı hükmünde çarkları dönüyor. Elbette o iki unsurun birbirine zıt olan dalları ve neticeleri ebede gidecek. Temerküz edip birbirinden ayrılacak. O vakit cennet cehennem suretinde tezahür edecektir. Madem alemi beka şu alemi fenadan yapılacaktır. Elbette anasır esasiyesi bekaya ve ebede gidecektir. Evet, cennet cehennem, şeceri hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden dalının iki meyvesidir ve şu silsile-i kainatın iki neticesidir ve şu seyr-i şuunatın iki mahzenidir ve ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudatın iki havuzudur ve lütuf ve kahrın iki tecelligahıdır ki, desti kudret bir hareket-i şedide ile kainatı çalkaladığı vakit o iki havuz münasip maddelerle dolacaktır. Şu remizli nüktenin sırrı şudur ki, Hakim Ezeli, inayet-i sermediye ve hikmet-i ezeliğinin iktizasıyla şu dünyayı tecrübeye mahal ve imtihana meydan ve Esma-i Hüsna'sına ayine ve kalemi kader ve kudretine sahife olmak için yaratmış. Ve tecrübe ve imtihan ise neşv-ü nemaya sebeptir. O neşv-ü nema ise istidatların inkişafına sebeptir. O inkişaf ise kabiliyetlerin tezahürüne sebeptir. O kabiliyetlerin tezahürü ise hakaik-ı nisbiyenin zuhuruna sebeptir. Hakaik-ı nisbiyenin zuhuru ise Sani Zülcelal'in Esma-i Hüsna'sının nukuşu tecelliyatını göstermesine ve kainatı mektubat-ı samedani suretine çevirmesine sebeptir.
İşte şu sırrı imtihan ve sırrı tekliflidir ki, ervah-ı aliyenin elmas gibi cevherleri, ervah-ı safilenin kömür gibi maddelerinden tasaffi eder, ayrılır. İşte bu mezkür sırlar gibi daha bilmediğimiz çok ince, âli hikmetler için alemi bu surette irade ettiğinden, şu alemin tagayyür ve tahavvülünü dahi o hikmetler için irade etti. Tahavvül ve tagayyür için zıtları birbirine hikmette karıştırdı ve karşı karşıya getirdi. Zararları menfaatlere mezcederek, şerleri hayırlara ithal ederek, çirkinlikleri güzelliklerle cem ederek, hamur gibi yoğurarak, şu kainatı tebeddül ve tagayyür kanununa ve tahavvül ve tekamül düsturuna tabi kıldı. Vakta ki meclis-i imtihan kapandı. Tecrübe vakti bitti. Esma-i Hüsna hükmünü icra etti. Kalem-i kader mektubatını tamamıyla yazdı. Kudret nukuş-u sanatını tekmil etti. Mevcudat vezaifini ifa etti. Mahlukat hizmetlerini bitirdi. Her şey manasını ifade etti. Dünya ahiret fidanlarını yetiştirdi. Zemin, Sani Kadir'in bütün mucizat-ı kudretini, umum havarık sanatını teşhir edip gösterdi. Şu alemi fena, sermedi manzaraları teşkil eden levhaları zaman şeridine taktı. O Sani Zülcelal'in hikmeti sermediyesi ve inayet ezeliyesi, o imtihan neticelerini, o tecrübenin neticelerini, o Esma-i Hüsna'nın tecellilerinin hakikatlerini, o kalemi kader mektubatının hakaikını, o numune misal nukuş-u sanatının asıllarını, o vezaif-i mevcudatın faydalarını, gayelerini, o hidemat-ı mahlukatın ücretlerini ve o kelimat-ı kitab-ı kainatın ifade ettikleri manaların hakikatlerini ve istidat çekirdeklerinin sümbüllenmesini ve bir mahkeme-i kübra açmasını ve dünyadan alınmış misali manzaraların göstermesini ve esbab-ı zahiriyenin perdesini yırtmasını ve her şey doğrudan doğruya Halık-ı Zülcelal'ine teslim etmesi gibi hakikatleri iktiza etti. Ve o mezkür hakikatleri iktiza ettiği için kainatı dağday tagayyür ve fenadan, tahavvül ve zevalden kurtarmak ve ebedileştirmek için o zıtların tasfiyesini istedi ve tagayyürün esbabını ve ihtilafatın maddelerini tefrik etmek istedi. Elbette kıyameti koparacak ve o neticeler için tasfiye edecek. İşte şu tasfiyenin neticesinde cehennem ebedi ve dehşetli bir suret alıp taifeleri وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ tehdidine mazhar olacak.
Cennet ebedi, haşmetli bir suret giyerek, ehil ve ashabı, "Selamun aleykum tıbtum fedhuluha halidin" hitabına mazhar olacak. 28. sözün birinci makamının ikinci sualinde ispat edildiği gibi, Hakim Ezeli şu iki hanenin sekenelerine kudret-i kamilesiyle ebedi ve sabit bir vücut verir ki, hiç inhilal ve tagayyüre ve ihtiyarlığa ve inkıraza maruz kalmazlar. Çünkü inkıraza sebebiyet veren tagayyürün esbabı bulunmaz. Dördüncü mesele. Şu mümkün, vaki olacaktır. Evet, dünya öldükten sonra ahiret olarak diriltilecektir. Dünya harap edildikten sonra o dünyayı yapan zat yine daha güzel bir surette onu tamir edecek, ahiretten bir menzil yapacaktır. Şuna delil, başta Kur'an-ı Kerim binler berahin-i akliyi tazammun eden umum ayatı ile ve bütün kütüb-ü semaviye bunda müttefik bulunduğu gibi, Zat-ı Zülcelal'in evsaf-ı celaliyesi ve evsaf-ı cemaliyesi ve esma hüsnası bunun vukuna kat'i surette delalet ederler ve enbiyaya gönderdiği bütün semavi fermanları ile kıyameti ve haşrin icadını vaat etmiş. İşte madem vaat etmiş, elbette yapacaktır. 10. sözün 8. hakikatine müracaat et. Hem başta Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselamın bin mucizatının kuvvetiyle bütün enbiya ve mürselinin ve evliya ve sıddıkînin vukunda müttefik olup haber verdikleri gibi şu kainat bütün ayat-ı tekviniyesiyle vukundan haber veriyor. Elhasıl 10. söz bütün hakakıyla, 28. söz 2. makamında lasiyemalardaki bütün berahiniyle, gurub etmiş güneşin sabahleyin yeniden tülü edeceği derecesinde bir katiyetle göstermiştir ki, hayat-ı dünyeviyenin grubundan sonra şems-i hakikat, hayat-ı uhreviye suretinde çıkacaktır. İşte baştan buraya kadar beyanatımız, İsmi Hakim'den istimdat ve feyz-i Kur'an'dan istifade suretinde kalbi kabule, nefsi teslime, aklı iknaya ihzar için dört esas söyledik. Fakat biz neyiz ki buna dair söz söyleyeceğiz? Asıl şu dünyanın sahibi, şu kainatın halıkı, şu mevcudatın maliki ne söylüyor? Onu dinlemeliyiz. Mülk sahibi söz söylerken başkalarının ne haddi var ki fuzuliyane karışsın? İşte o sani hakim, dünya mescidinde ve arz mektebinde, asırlar arkasında oturan taifelerin umum saflarına hitaben irad ettiği hutbe-i ezeliyesinde kainatı zelzeleye veren İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahrecetil ardu afkâleha ve kâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu ahbâraha bi enne rabbeke avhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerretin şerran yarah. Ve bütün mahlukatı neşelendiren, şevke getiren وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذ۪ي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ ف۪يهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ gibi binler fermanları Malikül Mülk'ten, sahibi dünya ve ahiretten dinlemeliyiz. Amenna ve saddakna demeliyiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid.